Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gerekli olan malzemeler: üç milimlik çek kristali kullanacağım. Miyuki markasının küp boncuğunu kullanacağım. bir nokta sekiz milimlik. Boncuk ipi ve iğne gerekli. İsterseniz kendiniz de makrome yapabilirsiniz ya da böyle hazır kapamalardan kullanabilirsiniz. İki tane metal halkaya ihtiyacımız var. Halkayı takabilmek için bu tarz aletlere ihtiyacımız var. Şimdi hemen başlayabiliriz. Daha önceden Barış Yüzüğü'nün videosunu hazırlamıştım. Ve bunun da videosu kanalımda mevcut. Sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak oradan ulaşabilirsiniz. Delika boncukla ve yuvarlak kesimli boncukla yapmıştım. Şimdi biraz daha farklı boncuk kullanarak yapacağım. Bu elimde gördüğünüz yüzüğü de yine barış halkasını kullanarak, yani barış yüzüğünü kullanarak nasıl farklı tasarlayabilirim? Bu düşünceyle yaptım bunu da. Önümüzdeki zamanlarda da bunun da yapılışını size anlatacağım. Yaklaşık kırk santim ya da elli santim ip kestikten sonra dört tane küp boncuk iğneme takıyorum ve içinden bir tur dolaşacağım. Bağlamanızı tavsiye etmiyorum. İsterseniz tabii ki bağlayabilirsiniz de. İçinden bir tur dolaştıktan sonra iğneme iki tane küp boncuk alıyorum. İp aşağıda, yukarıdan aşağı doğru iniyorum ve aşağıdan yukarı doğru tekrar çıkıyorum iki boncuğun içinden. İpi yukarıya almış olduk. İğneme tekrar dört tane küp boncuk aldım. Aşağı kadar indireceğim. Elimle sabitliyorum. Buradan dördünden yukarıya doğru çıkacağım. Yavaş yapıyorum, daha rahat anlamanız için. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde tekrar buradan iki tane boncuktan aşağı doğru ineceğim. Alt sıradan.
Bu şekilde. Tekrar hemen yanındaki boncuktan yukarı doğru çıkıyorum. Ve bunu dört boncuğun içinden geçerek yapıyorum. Direkt hemen yukarıya doğru çıkacağım. İp burada, hemen yanındaki boncuktan aşağı doğru iniyorum. İki tanesinden sadece. Tekrar iğneme iki tane küp boncuk alıyorum. İp aşağıda, yukarıdan aşağı doğru iniyorum. Tekrar iki tanesinden yukarı doğru çıkıyorum. Ve üçüncü sıradayız. Tekrar iğneme dört tane boncuk alıyorum. Aşağı kadar indiriyorum. Yani işlemimiz aslında hep aynı. Ve buradan aşağısından aldığımız boncukların sadece dördünden yukarı doğru çıkıyorum. Ve kendi etrafında aslında bir dokuma yapmış olduk. Şu şekilde. Tekrar buradan alt sıranın iki boncuğundan aşağı doğru iniyorum. Tekrar buradan hemen yanından dört boncuktan aynı anda geçeceğiz. Ya da tek tek de geçebilirsiniz. Bu şekilde. Ve tekrar yanındaki boncuktan iki boncuktan sadece aşağı doğru iniyorum. Aşağı doğru indim ve iki tane küp boncuk alıyorum. İp aşağıda ve yukarıdan giriyorum. Tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Dediğim gibi dokuma yapmış olduk bu şekilde.
Ben bir sıra daha gösteriyorum. Aynı sistemle işimize devam edeceğiz. dört tane boncuk iğnemi aldım. Aşağı kadar indirdim. Ve dördünden yukarı doğru çıkıyorum. Buradan hemen aşağı iniyorum. Tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Bu sefer de ikişer ikişer gösteriyorum. Aslında dediğim gibi dört tanesinden aynı anda geçeceğiz. Hemen yanındaki boncuktan aşağı indim. İki tanesinden ve tekrar iki tane boncuk iğnemi aldım. Hemen yukarıdan aşağı doğru iniyorum ve buradan yukarı doğru çıkıyorum. Yüzük boyuma gelene kadar ben devam ediyorum. Sizler de devam edin. En son birleştirme kısmında tekrar göstereceğim. Ben biraz yaptım, size birleştirmesini de göstereyim. Ama e, siz istediğiniz boya gelene kadar devam edin. Şimdi ip buradan çıkmıştı en son ve başlangıçta burası, farkındaysanız. Başlangıç kısmındaki ip olan yerden giriyorum. Şöyle göstereyim. Farkındaysanız hemen bir birleşme oldu ve bunu sağlamlaştırmak için devam ediyorum. Tekrar yanındaki boncuktan giriyorum. Tekrar aynı yerden aşağı doğru ineceğim. Bu ara kapanana kadar, sağlam olduğunu düşünene kadar yapabilirsiniz. Hatta böyle biraz yumuşak olursa aralardan da tekrar böyle geçebilirsiniz. Böyle dördünden birden geçebilirsiniz hatta.
Bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi yüzüğümüz oldu. Ben parmağıma göre yüzüğü yaptım. Siz de istediğiniz boyda dediğim gibi yapabilirsiniz. Ve rengarenk kristaller seçtim. Şimdi kristal nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim. Burada ipi bu köşelerden çıkartmaya çalışın. Mesela tekrar dolaşayım ben. Şimdi bu köşeye geleceğim. Şöyle aradan dolaşarak yapabilirsiniz bunu. Eğer köşede değilse ipiniz. Ve bu köşeye doğru geldik. Şimdi burada yapacağımız işlem, şöyle tutayım. Bir tane kristal alıyorum. Çok basit bir şekilde hemen diğer köşeye giriyorum. Ve bu boşluğa kristal yerleşmiş oluyor. Ve başka bir kristal aldım. Tekrar diğer köşeden gireceğim. Tekrar bir tane kristal alıyorum ve diğer köşeye giriyorum. Ben biraz yapıyorum, sizler de yapın. Tekrar bu köşeye geldik. İsterseniz aynı renkleri de kullanabilirsiniz. İsterseniz farklı kristal rengi de kullanabilirsiniz. Tekrar bir kristal aldım. Şimdi bu köşedeyim ve hemen karşısındaki köşeden giriyorum. İşlem çok kolay yani. Bu köşedeyim ve diğer köşeden giriyorum. Bu şekilde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ve son kristali de ekledim. İpi nasıl keseceğiz? Düğüm atmayacağız yani her zaman gösterdiğim gibi. Aşağı inip ve yukarı çıkarak bu şekilde düğümlemiş oluyoruz ipi. Zaten zamanla ip de farkındaysanız biraz daha zor giriyor. Barış yüzüğünü bitirdim. Bu şekilde.
Bu yüzeye uygun bileklik de yapmak istedim. Bu şekilde yaptım. Ve üç milimlik boncuk ekledim. İsterseniz doğal taş da ekleyebilirsiniz. Bunu erkek bilekliği olarak düşündüm. Aslında unisex de olabilir. Yani hem kadın hem erkek de takabilir. Ve, e, en son kısmını buradan çıktım yine. Bu şekilde. Ve yedi tane yuvarlak kesimli boncuk taktım. Burada bir halka oluşturacağız. İsterseniz makrome, isterseniz hazır kapamalardan kullanabilirsiniz. İp buradan çıkmıştı. Buradaki boncuğun tam tersinden giriyorum. Ve burada bir halka oluşturuyorum. Ve içinden birkaç defa dolaşalım. Hazır kapamayı da taktım bu şekilde. İsterseniz iplerini kısaltabilirsiniz. Çünkü biraz uzun gibi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımdan anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.